Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer keşfetten katıldıysan arkadaşım, bu video senin önüne çıktıysa lütfen abone ol butonuna tıkla. Çünkü beraber kocaman bir aile olacağız ve güzel videolarda birlikte zaman geçireceğiz. Şimdi sizler için ben yaklaşık 2 aydır Türkiye'deyim ama bu süreç içerisinde Türkiye'nin pahalılığı konusunda, yani Almanya'ya göre pahalılığı konusunda gerçekten ciddi oranda üzüldüm. Ve gerçekten alım gücünün çok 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 yükseklerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben yaklaşık 4 yıldır Almanya'da yaşıyorum ve hiçbir şekilde ben bu kadar pahalılığı, 30 yıl yaşadım ben Türkiye'de. Hiçbir şekilde bu pahalılığı görmedim. Her markete gittiğimde euro bazında nereden baksanız 50-60 euro harcıyoruz ve bu geçtiğimiz yıllarda böyle asla değildi. Türkiye'de yaşayan insanlara Allah sabır versin diyorum. Gerçekten alım gücü aşırı derecede yükselmiş. Alım gücü düşmüş daha doğrusu. Bu durumu üzülüyorum çünkü benim de yakınlarım burada yaşıyor. Hani şimdi bir Almancılara bir tepki var, işte geliyorlar burada krallar gibi harcıyorlar falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim de ailem burada yaşıyor ve ben kendim 30 yıldır burada yaşadım. 12 yıl bankacılık yaptım. 12 yıl boyunca ben de asgari ücretle çalıştığım dönemlerim oldu. O yüzden bu Türkiye'nin bu pahalılığını gerçekten ben de çok aşırı derecede üzülüyorum. Sonuçta kendi vatanımız. Ha, şöyle bir durum var. Bu seneye dair aslında bundan yaklaşık 6 ay önce ben tekrar Antalya'ya gelmiştim. Ama bu kadar hissettirmiyordu kendini. Ama burada artık Euro'nun bile bir değeri kalmadığını gördüm açıkçası. O yüzden arkadaşlar Allah herkese sabır versin. Allah herkese helalinden yüksek kazançlar nasip etsin. Çünkü gerçekten evin varsa, kirada oturuyorsan, çoluğun çocuğun varsa insanoğluyuz. İlla ki yiyeceğiz, illa ki içeceğiz. İlla ki evimizin ihtiyaçları var. Bu gerçekten zor. Türkiye'de zor. Şimdi ben dün ufak bir alışveriş yaptım. BİM'den yaptım. İçerisinde çok fazla bir şey yok. Bunları göstermek istiyorum size. Tahmin olarak da ne kadar tuttuğunu lütfen arkadaşlar bana yazın. Ben şimdi size göstereceğim. Çok ufak tefek bir şeyler aldık. Şöyle bir tane Emin sucuk bir tane. Şöyle tost peyniri aldık. Dilimli Aknaz BİM'den yine. Şöyle birkaç tane puding. Şöyle Dost yoğurtun kaç kilo bu? 3 kiloluk yoğurtu. 2 tane kefir.
Şöyle bir meyve suyu. 3 tane süt. Şöyle göstereyim.
Ya.
3 tane süt.
Anne.
Şöyle orta boyda bir karpuz.
Annem. Annem.
<laughs> Çocuğum için kusuruma bakmayın.
Annem.
Şöyle bir tane cips. 1 kilo kadar domates. Şöyle bir birkaç tane profiterol ama bunu yedik.
Annem.
Yani birkaç tanesini yedik. Şöyle 2 paket bir kıyma, yani yaklaşık 800 gram kadar.
Annem. Annem.
Şöyle efendim anneciğim.
Aslında
2 litrelik bir dakika oraya dokunma. Oraya dokunma anneciğim, masaya dokunma. 2 litrelik bir yağ. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şöyle sen burada dur. Şöyle 30'lu bir yumurta aldık.
Gemi diyor tiket.
Patlıcan 5-6 tane.
Çiçek.
Şöyle yarım kilo kadar soğan.
Anne Atatürk.
Bir tane tuz. Bir tane pilavlık bulgur 1 kiloluk. Şöyle tost ekmeği. Okey, çık anneciğim. 5-6 tane kakaolu süt. Yine BİM'den bunlar. 2 tane ıslak mendil. Şöyle 1 kilo kadar üzüm.
Çiçek.
Anneciğim bağırma. Şöyle bir içecek. Hoppa. 2 tane de Kızılay'ın limonlu sodasını aldık arkadaşlar. Ve bu tutarın ne kadar tuttuğunu lütfen videoyu durdurun ve yazın. Evet, aldığımız ürünler şöyle kabaca da göstereyim. Tezgahın biraz daha kusuruma bakmayın. Yani aldığımız bir şey yok. Yani bunları dolaba koyduğumda dolabı doldurmayacak bile. Lütfen şeyleri yazın, tahminleri. Şimdi biraz rahat bırakmadı bizi ama kusuruma bakmayın, çocuklu olunca böyle oluyor. Şimdi bu kadarlık kısma ne kadar ödedik arkadaşlar?
Koy koy.
1500 lira, 1500 küsür hatta.
Koy.
Ben şok oldum. İçerisinde et yok, tavuk yok, deterjan yok.
Koy.
Yani kahvaltılık peynir, zeytin, sadece küçük bir peynir var. Kahvaltılık çok fazla bir şey yok.
Anne koy.
Kuru baklagil yok.
Koy. Koy.
Koy koy. Tripod istiyor arkadaşlar.
Telefon koy.
Oğlum fotoğraf çekinecekmiş, tripod istiyor. Hemen bunu bir ayarlayıp geliyorum.
Telefon koy.
Şöyle de faturayı göstereyim. Gerçekten Türkiye şartlarında hiçbir şey almadığımız bir market alışverişi bile bu kadar pahalı olduysa yani bilmiyorum, bunun işte banyo malzemeleri var, çamaşır yıkamak için deterjanı var. Yani bir de biz çok kalabalık bir aile değiliz. Yani çok fazla yiyecek içecek tükenmiyor. Tükendiği zaman daha fazla. Yani hesapladığınız zaman maaşın onda biri, sadece bizim için maaşın onda biri bu alışverişe gittiyse 5 kişilik 6 kişilik bir ailede nasıl gidiyordur tahmin edemiyorum. Yani biz 3 kişiyiz sadece. Allah herkese sabır versin. Bu alışveriş vlogunu bu kadar tutmak istiyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna, yorum yapma kısmına yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.